İçiniz rahat olsun. Anş'ı mutlaka getireceğim.
Lütfen çok dikkatli ol abi.
Babama durumu anlattım.
Bir dakika Yaş. Ne söylediysem beni dinlemedin. Kendini büyük bir tehlikeye atıyorsun. Lütfen çok dikkatli ol.
Görüşmek üzere baba.
Tanrı seni daima korusun oğlum.
Bu kız alışkanlıklarının esiri olmuş. Uzun seneler kocası olmadan yaşamış. Canının istediğini yapıyor. Bu yüzden erkeklerin gelmesini istemeyip oğlunu almaya kendi gidiyor. Yaş sanki sinemaya ya da panayıra götürüyormuş gibi.
Gidelim.
Burada hiç kimse yok Yaş.
İşte bu harika. Doğrusu tam zamanında geldiniz. Anlaşılan oğlunu çok seviyorsun. Parayı getirdiniz değil mi? Çok güzel. Şimdi içinde para olan çantaları bu tarafa atıp orada bekleyin.
Oğlumu görene kadar parayı alamazsın. Ona bir şey yapmış olabilirsin.
Öyle mi? Pekala. Çocuğu hemen getirin.
Anş! Anne! Anne! Anne!
Anş!
Orada dur. Sakın ters bir şey yapmaya kalkışma, anladın mı? Bunu yaparsan oğlunu bir daha asla göremezsin. Söylediğim gibi yanlış bir şey yapmaya kalkarsan oğlun bir anda yok olur. Anladın mı beni?
Yaş az önce çocuğu kaçıranla görüşmeye gitti. Komiserle konuştu sanırım. Elinde iki çanta parayla oraya gitti. Ona engel olamadığım için üzgünüm. Ama efendim, oğlum için endişeleniyorum. Peşinden gitseniz iyi olur. Bu arada efendim, Yaş'ın bundan asla haberi olmamalı. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Eğer Yaş bunu öğrenirse gerçekten çok kızar.
Hiçbir şey anlamadığın halde neden konuşup duruyorsun hiç anlamıyorum bunu. Lütfen daha fazla konuşma. Eğer ben bir şey yaptıysam bunun mutlaka önemli bir sebebi var.
Evet. Evet, bu konuda haklısın. Polis Yaş'ın peşinden giderse Anş'ı parayı vermeden kurtarırlar. Bundan kurtulmak için yüz milyon rupi ödemek hiç akıllıca değil. Evet, evet çok haklısın.
Hadi. Çantaları hemen buraya at hadi.
Hayır. Eğer parayı almak istiyorsan önce çocuğu bize vermelisin.
Hayır, bu dediğini asla yapmayacağım. Kaçırılan senin çocuğun, benim değil.
Yaş lütfen. Lütfen sana ne söylüyorsa onu yap. Lütfen. Yaş lütfen. Lütfen Anş'ın hayatı tehlikede.
Hadi hemen at çantayı. Güzel. Sonunda beni anladın. Kontrol et. Hadi buraya getir.
Sana söyledim. Önce çocuğu vermelisin. Parayı sonra alacaksın.
Alo?
Dinle, yanlarında polisle gelmişler.
Ne? Tamam. Dinle. Buraya yanlarında polisle gelmişler.
Seni buraya polisle gelmemen konusunda uyarmıştım ama polisi getirmişsin.
Hayır hayır bayım. E, biz kesinlikle polisi aramadık.
Bu yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Ne söylediğimi duymadın mı? Polisten haberimiz yok. Çocuğu bize ver, sonra da paranı alıp git.
Evet, o parayı alacağım zaten. Senin paranı alacağım ama sen çocuğunu geri alamayacaksın, anladın mı? Hey! Çocuğu hemen oradan aşağıya at.
Anş!
Hey, ne bakıyorsunuz? Yakalayın onu. Elinizden kaçırmayın. Hadi!
Anş.
Anş, durma, hemen kaç.
Anş, çabuk annene gel. Hadi Anş, çabuk ol. Durma, hemen gel. Gel. Anş.
Aaaa!
Anş durma, koş.
Mutlaka bir yerde olmalılar. Bulun onları, bir yere kaçamazlar. Hadi!
Hadi Anş, gidelim. Anş, hadi hemen git buradan. Hadi.
Anne!
Her yer polis kaynıyor.
Anne! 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 Anne!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.